Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda kardeşim ile beraber iki kişi Zula oynayacağız. Arkadaşlar bugünkü video cidden çok uğraşıyorum. Bu görmüş olduğunuz görüntüyü iPhone on birden çekiyorum. Normal kameramda ise mousepad, mousecam gelecek. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız yorumlarda belli edin. Ve bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bunu Zula'da yapan var mı bilmiyorum. Yapan varsa yazın yoruma.
Bence yoktur.
Arkadaşlar Arda bunu tutacak.
Şuradan göstersen daha iyi olur.
Aha bak aynen arkadaşlar, Arda bunu tutacak, ben de bunu tutacağım. Bir de sizlere bir sorum var. Arkadaşlar videolarda bu klavyeyi kullanmıyorum, bak şu klavyeyi. Çünkü bu so bu çok ses çıkartıyor.
Bas bir.
Siz çok rahatsız olsunuz. Bakın sesini dinleyin. Çünkü rahatsız oluyorsunuz. Ama ben bunu kullandığım halde gene çok ses oluyor diyorsunuz. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, iPhone on birin kamerasını beğendiyseniz daha fazla bundan çekebilirim. Oğlum çok iyi lan. Hadi şimdi ben bunu tutacağım. Bak benim elim burada, biri burada, sen de şurada.
Bir dakika şunu şöyle. Tamam.
Hadi bakalım. Görüyor değil mi kamera? Görüyor.
Aynen.
Şöyle biraz çektik zaman. Tamam. Arkadaşlar lütfen like atın. Bu tarz video istiyorsanız yorumlarda belli edin. Hadi bakalım.
Güzel bir oynarız ya. Mesela yayında yapmıştık bir kere.
Bakıyorum.
Yayında güzel oynadık.
Arkadaşlar yani on kilo alsak yeter. Zaten hızlı maç girdik.
Yani.
Hadi bakalım.
Sen direkt Fenafal Pro'yu al da.
F N F A.
Aynen.
B'ye tıklıyorum, seçersin sen.
Tamam. Bir ama.
Hoppa la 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 la. Hiç bomba falan atmaya gerek yok.
Şu mikrofon bir dakika.
Düz oynayalım.
Aynen.
Öyle yapacağını şöyle yap.
Hı.
Nereye gidiyoruz?
Şurada.
Oraya mı? Tamam.
Aynen.
Ben senin dediğin yerlere götürüyorum.
Sol yap.
Oha, onu nasıl bildin? Şimdi C T R L yapıyorum, sıkıyorsun. Çok iyisin lan. Lan geri kaçamadık. Helal lan. İlk kilimizi aldık. Abi ilk kilimizi aldık. Bakalım çok arkadaşlar bu derin, bu serinin devamını istiyorsanız iki yüz like gelirse devamını çekeceğim. Aha.
Bire bas. Bir abi niye bire bastın? <laughs>
La silah öyle sen yuvarlak yapsan oğlum. Sen niye yapmıyorsun?
Ya sen senin bire basman lazım bak.
<laughs> Şuradan gidelim, adamlar orada, niye oraya götürüyorsun bizi?
Ölmeyeyim diye.
Ee, biz kill almak istiyoruz. Abi Arda senin suçundu. Onu heyse tutturamıyorsun Arda.
Hayır git.
Senin suçun. Arkadaşlar.
Eğilmeseydim vururdum. <laughs> Gene aa adam adam.
<laughs> Tamam tamam gel. Aha gördük.
Gel lan buraya.
Mouse'u çok çeviriyorsun, kaybedersin. Tamam sen ses duymuyorsun zaten.
Hmm.
Arda çok kötü çeviriyorsun mouse, harbi diyorum ha.
Abi D P I düşük. Bir dakika D P I'yi arttırdım.
Okey. Abi çok kötü oynuyoruz şu an ha. Helal lan. Kaçtım. O benim suçum değil.
Soldan geldi. Sen ses sen ses kasamıyorsun Allah Allah.
<laughs> Sen vuramadın, sen vuramadın. Bana ne?
Sen ses kasamıyorsun bana ne?
La, la hep oradan mı gideceğiz? Bir de şuradan gidelim ya.
Ya Allah Allah. Abi ben bir dahaki klavyeyi alayım. Vallahi diyorum. Hello.
Hop. Gel. Hadi. Sağa döneceğim bak, sağa döneceğim.
Oo.
Tam geri. Aha.
Lan ölmüyor.
Orada çok ter oğlum.
İkiye bas oğlum. İki canı var.
Oğlum çok terletiyorsun. La şunu biraz azal lan. Çok kayıyor mouse'un.
Tamam. En kısıkta şu an.
Aha önünde. Sağda.
Sağda. Lan. Bak en kısıkta da oynanılmıyor. R'ye bas.
Bence sen şu motospeed al, yoksa bununla oynayamazsın. Çünkü çok kötü çeviriyorsun.
Bunda da aynı.
Senin hatan. Adamın yerini söyledin.
Ben tek oynasam daha iyi oynarım.
<laughs>
Sağda, aha gördün.
Aa, aa. <laughs> Reload bas.
Çek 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 adam.
Lan! Aga!
<laughs> Kafadan vurduk. Arkadaşlar çok keyifli değil mi? Devamı gelsin mi? Yorumlara yazarsanız devamını çekeriz bu arada.
Bak gelecek o. R'ye bas.
Dur. Burada dur. Bir burada dur. Burada dur. Sakin. Korkma.
Abi sen yönetiyorsun klavyeyi.
Olsun, çok çeviriyorsun. Başım döndü. Yemin ederim başım döndü.
Lan! R bas, R bas, R bas.
Tamam, tabanca çektim. Olsun, adam var. Aha.
Sana dedim ki R bas.
Arda sıçtırdın ağzımızı. Önümüzde, önümüzde. <laughs>
Sana dedim ki <laughs> R bas. R'ye basmıyor ya.
Ama güzel daha.
Aynen.
Nereden gidelim?
Sağdan.
Sağ. Oo, nice. Çok iyi. Dıt dırıt dırıt. Aşağı iniyorum. Sağda.
Oo.
Aha, aha atladı. Sağ. Kaçmaya çalıştım ki kaçak saklanak bir yere.
Senin hatan.
Yoksa adamlar.
Saklan.
Gel, on kilimiz var lan, birinciyiz. La bizim takım nasıl oynuyorsunuz?
Sa- bak taşıyacağım seni.
Oğlum iki kişi oynuyoruz lan.
Görmedim.
Böyle mi taşıyacaksın?
Aynen bak. Ver avuku bana. Ver avuku bana.
Bir de oğlum, bir de.
Bire ya B bir basacaksın oğlum ya.
Al al B bir bastım, al.
Doğma süresi gitti değişik. Bak diğer el nasıl gelecek, iyi izle. Senin hatan. <laughs>
Şimdi vuracağım ağzının üstüne.
Arkadaşlar açıklama kısmında Discord'umuz var. Oraya gelmeyi unutmayın.
Sağ. Aferin aferin, saklan.
Kutu geç kutu.
Göle yapıyorum.
Çık lan oradan. Buraya bas.
Bekle. Sol çıkacağım. Sağ çıkıyorum. Ah be, onu vursak çok iyiydi biliyor musun?
Canımız yoktu.
Arkadaşlar harika vurmadık mı lan? Ciddi diyorum, süper vurduk.
Bu sefer oraya çıkmayacağım.
Gel.
Şuradan gideceğim.
Tamam. Bıçak aldım, hızlı koşuyorum.
Bak senin hatan. Sen niye bıçak alıyorsun?
Aa, bizim adama güvendim lan. Vallahi bizim adama güvendim ya.
İbne. Allah Allah.
Ciddi diyorum, bizim adam arkadaşlar, bizim adam benim elim boş çıkarttı.
Benim oradan benim oradan bir kill almam lazım. Senin hatan. <laughs>
Abi yemin ederim var ya, ben oynasam.
Ama bak yine iyiyiz bence. Kaç kill?
Oğlum on, on iki kilimiz var lan.
İyi gene. Kolsuzluğum tuttu arkadaşlar.
Arkadaşlar ben dedim ki buna, kardeşim dedim, ben alayım fare. Bu bilmiyor aslında yani, silahların şeyini yapamıyor.
Hayır ben alacağım. Hayır. Neyini yapamıyor?
Tepmesini.
Bak, lan şuraya geç.
Soldan çıkıyorum.
Bak bana iki dakika sal bir klavyeyle. Bekle bak nasıl oynayacağım.
Hayır, o zaman sen bana sal.
Dur gel tamam.
Tamam. Hadi.
Bekle.
Diğer el değiştirdik. Lan geçsene.
<laughs> Ya dur bir dur ben basacağım merak etme.
Hayır, ben sana güvenmiyorum.
Bak sen böyle yapıyorsun.
Tamam ama hızlanmak içindi.
Al.
La geçsen oğlum arkaya.
<laughs>
Oğlum bu beni adamın üstüne attı. Tek oynasam daha iyi.
Ver bakayım. Re.
Kaçsana o ya, ben tutayım sen senin yüzünden ar arka tarafa kaçıyorum, geliyor beni vurdurdu ya.
Bu tutturdu.
Benim de suçum var, ben evde televizyon izliyorum. Saklan saklan saklan.
O bak adam gördüm orada. Lan! Kolsuzum tuttu, hayır. Çık vur.
Kaçalım.
R bas.
R'ye basmaya gerek yok. yirmi yedi mermiyle de artık bir tane adam vururuz yani. <laughs> Yuh yani, kalıbına tüküreyim.
<laughs> B bir bas. B bir B bir. Tamam.
Tebrik ediyorum kendimi. Çok iyi oynadık lan.
Kaçıncı olduk acaba? Aynen.
Kaç kilimiz var acaba bakalım.
Bak killerin hepsi benden yana.
Ho, ben olmasam o alabilecekti yani o ki. Tek başına şuradan.
Evet. Deneyekten daha fazlasını alırsam o altmış bin zamı vereceğim. <laughs> Tamam.
Yürü git lan. Yürü. Adama bak arkadaşlar. Bakalım. O vezir kası.
O aç aç direkt aç.
Gel bunları açalım. Elimizde var hem de kardeşim. Görmüş olduğun gibi var, bunları açalım.
Of.
kırk altı ve kırk dört arkadaşlar. Uğurlu sunucu. Bilenler yorum yazsın.
Aynen.
Bu arada hiç like istemedik. Bu videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.
Sen ver bana mouse'u. Ben açayım bak.
Hayır yürü git lan.
Benim elim uğurlu bu sefer.
Yok, senin elin en kötüsü anasını satayım.
Bak ben basacağım, ben basacağım.
Platin desteleri burada açalım. Hadi güzel bir şey gelsin bari. Hoppa.
Platin desteğinden ne bekliyorsun ki zaten?
Oğlum buradan iki tane destansı düşüren adam var biliyor musun? Ya bak biz ne düşürdük mesela.
Oo. Efsane.
Ya gördün mü? Aslan parçası.
Ver bak bir tanesini ben açacağım.
Yok.
Hayır ben açacağım.
Sen burada sadece seyredeceksin.
Hayır. Diğer mouse denilen bir şey var. Ben onu da yaparım.
Tamam bir dakika ya. Bir dakika kardeşim ya. Allah Allah.
Bak sen uğursuzsun. Son biri bana sal.
Şöyle bir thumbnail pozu. Desert Eagle Raptor çıkarttık, gördün mü?
Oo, görmedim. Nadir.
Elini şöyle koy.
Bekle. Çanta, kasalar hangisi? Vezir'den başlayalım.
Vezir. iki bin. Hani uğurluydun lan?
iki bin.
Şerefsiz.
Bak padişah.
Pad aç. Aç. Altın beş yüz.
Oy gene iyi. Efsanevi.
Hadi.
Tamam. Destansı.
Aç bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ya sınırsız zannettim ya.
Arkadaşlar bu da kendini herhalde şey sanıyor. Bakalım ne gelecek. Hop Fatih Ejder Süngü. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşçakalın ve bay bay.